Bir buçuk yıllık pandemi döneminden sonra e, sektörde tabii yeni dönemin heyecanı var. E, hem öğrenciler hem e, e, öğretmenler, herkes e, yüz yüze eğitimin e, başlamasıyla beraber bir e, kırtasiye sektöründe de hareketlilik var. E, biz de buna göre e, hazırlıklarımızı yaptık, ürünlerimizi hazırladık. Fiyat olarak e, çok ciddi bir fiyat farkı oluşmasına rağmen piyasada fiyatlarımızı da uygun tutarak e, kampanyalarla da bunu da destekleyerek e, yeni sezon hazırlıklarımızı yapıyoruz. Tüm e, öğrencilerimizin ve velilerimizin ihtiyaçlarını rahatça karşılaması için de e, altyapı ve hazırlıklarımız devam ediyor.
Peki e, Selim Bey, pandemi sürecini sektör ve siz nasıl atlattınız?
Pandemi sürecinde tabii e, tüm esnaflar, herkes belli bir oranda zarar gördüler. E, çünkü e, kısa sürmedi, yaklaşık olarak bir buçuk yıldır devam eden bir süreç ve dönem var. E, yine eğitim sektörü de burada ciddi anlamda etkilendi. Bizim şöyle bir artımız oldu. Aynı zamanda biz e, kitabevi olmamız vasfıyla kitaplar, yardımcı kitaplar da e, kategorimizin içinde olduğu için bir nebze biraz daha e, piyasaya göre hafif atlattık diyebiliriz. Ama tabii ki sektöre çok ciddi bir e, dezavantajı oldu e, ve her kategoriye verdiği zararlar var. E, biz bu dönemde yine e, hem reklamlarımızı yaparak hem ürün çeşitliliğimizde e, belli bir süreci yönettik. Bundan sonrası için de inşallah daha iyi bir süreç olur diye bekliyoruz.
Evet, e, bir buçuk yıllık bir ara dediniz ve öğrencili, öğrenciler de sabırsızlıkla şu anda okulların açılmasını bekliyorlar. Bir e, talep konusunda bir beklentiniz var mı? Bir buçuk yıllık bir aradan sonra öğrenciler hakikaten çok hevesli okula gitmeye. Talebi e, nasıl buldunuz bu dönemde?
E, tabii e, burada e, herkes geçen yıl biraz daha kırtasiye alışverişi genel önceki yıllara göre az oldu. Çünkü okul tam açılmadığı için okul kapanacak mı e, duygusu da vardı ve iki gün gittiği için kırtasiye malzemesi herkes mümkün derece evindeki malzemeyi kullandı. E, var olan ürünlerle yetindi. Şu anda yeni sezonla beraber herkes ciddi bir şekilde alışveriş yapacaktır diye düşünüyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken e, hususlar, konular var tabii. Özellikle çocuklar kullanacağı için kırtasiye malzemelerini, kırtasiyede sağlık, özellikle çantalarda kanserojen ürünler, fitalat olayı e, ve defterler mesela, bunların üretimini e, iyi bilinen yerlerden ve bu işi uzun vadeli sürekli yapan yerlerden alınması gerekiyor diye düşünüyoruz. E, bu dönemde e, genelde kırtasiye işini fırsat olarak görüp herkes bu işe bir e, girmek istiyor ve bir kısa bir vurdu çıktı yapıp çıkmak istiyor. E, onun için velilerin hem ürün alırken C belgesi var mı, E, uzun vadeli bu işi yapan, işi bilen bir noktadan alışveriş yapıyor mu? Bunlara dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. E, biz kendi adımıza tüm ürünlerimizin test belgesi, C belgesi ve ürünün kalitesi, e, standardı e, bizim için öncelikli olarak hem bunlardır. Hem de fiyat olarak da biz hem kendi e, satın almamızı yaparak e, hazırlığımızı yaptık ve e, eski fiyatta elimizde stok çok olduğu için ürünlerimizin çoğunu da insert'ümüzü yaptık. E, eski fiyatta çıktık. E, tüketiciyi <laughs> bekliyoruz artık. Herkesi de e, sağlıklı alışveriş yapmaya davet ediyoruz.
Şimdi e, Ekovitrin izleyicilerine ve takipçilerine Kıdemli Kırtasiye'yi biraz anlatırsanız, lokasyonumuz nerede, Kıdemli Kırtasiye kaç yılında kuruldu, faaliyet alanı nedir?
Evet, Kıdemli Kitabevi yaklaşık olarak e, yirmi beş yıldır kitap kırtasiye sektöründe hizmet veriyor. E, şu anda İstanbul'un en büyük kitabevi e, konumunda dört tane merkez şubesi var. Bağcılar, Sefaköy, Pendik ve Güzelyalı'da. E, bu şubelerinde yaklaşık olarak yardımcı kitaplar, okula yardımcı kitaplar, sınav kitaplarının tamamı, kültür kitapları, çocuk kitapları, kırtasiye, oyuncak bu kategorilerin e, tamamını bulunduruyoruz. Ve genel olarak bizim kendi e, ihracatımız da var. Kendimize özel yaptırdığımız, üretici firmalara kendi markamıza yaptırdığımız ürünlerimiz de var. E, uzun vadeli e, bir iş, kırtasiye işi, uzun sezon e, soluklu bir iş. Özellikle mesela alımları biraz daha önden yapılan, her yıl bir öncesinden yapılan bir iş. Biz de bunu düzenli takip ederek hem e, kaliteli ürünü buluş-, bulunduruyoruz hem de en uygun fiyata tüketicimize buluşturmaya çalışıyoruz. E, bunu reklamlarla da destekliyoruz. E, yine iki bin on dokuz yılında e, iki bin yılın en iyi kitabevi ödülünü e, bize layık gördüler. Biz de müşterilerimize bunun hakkıyla daha iyisini yapmak için e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biz özellikle e, sektör son üç yılda dört yılda biraz daha artık iç pazara doğru dönmeye başladı. Özellikle çantada yerli ürün biraz daha ön plana çıkar oldu. İthal gelen ürünlerde biz e, kalite standardına özellikle dikkat ediyoruz. Kendi getirttiğimiz ürünlerin e, iyi kalitede olması e, ve müşteriye de onu uygun fiyata sunmamız. E, biz daha çok e, kaliteli ürünü uygun fiyata sunarak hani bu işi e, bir aylık bir fırsat olarak görmüyoruz. on iki aylık bir çalışmanın, temponun e, sonucu olarak e, hem bunu müşterimize yansıtıyoruz hem de biz bu dönemde e, sadece para kazanmayı hedeflemiyoruz. Yeni müşteri kazanarak uzun vadeli kazanmayı e, düşünüyoruz ve fiyatlarımızı, politikamızı da buna göre ayarlıyoruz.
E, genel olarak tabii kırtasiye alışverişi sürekli yapılan bir alışveriş olmadığı için yılın e, yaklaşık olarak bir kere e, ve bir haftaya sıkışıyor. Veli bunu çok araştırma, her yerden e, yapma şansı olmuyor. Ya burada da genelde işi e, kısa vadeli herkes kâra bakıyor. Bir sezonun kârını o dönemde çıkarmaya çalışıyor. Biz bunu yapmıyoruz, yıla yayıyoruz ve her mağazamızda fiyat körlerimiz var. Tüketici ürünü almadan e, ürünü okutarak ürünün liste fiyatını elli dokuz liraymış. İndirimli fiyatı şu an otuz beş nokta kırkmış. E, kasaya gitmeden buradan ürünü görebiliyor, fiyatını görebiliyor ve kasada bir sürpriz yaşamıyor. Yine kasalarımız, kasa sistemi e, tamamı e, otomatik olarak şeyi var. Aynı zamanda kampanyalarımız da kırtasiye ürünlerinde, kitap ürünlerinde, tüm sektördeki kampanyalarımız da bizim on iki aylık sürece yayılıyor. Sadece Eylül ayıyla kısıtlı değil. Sürekli e, kampanyalarımız, kitap fuarlarımız mevcuttur. E, tüketicinin fiyat konusunda dikkat etmesini her yerden, çünkü bir ürüne, iki ürüne genelde indirim yapıyorlar. E, tüketici otuz kırk ürün aldığı için o iki tane aklında tutabileceği fiyatı çok düşük gösteriyor ama diğer ürünlerden iki katı, üç katı alarak, e, orada tüketiciye de zarar verebiliyor. Biz tüm ürünlerimize fiyatımızı yapıyoruz. Hepsinde indirimimiz var ve hepsini de kasaya gitmeden fiyat körlerle görerek takip edebiliyorlar. E, müşterimize de yine bu konuda dikkat etmelerini uyarıyoruz.